Kelime-i Tevhidin hayatımızdaki önemi nedir? Kelime-i Tevhid yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözü İslam dininin temel prensibi olan tevhid ilkesini özetleyen bir sözdür. Allah bütün peygamberleri kelime-i tevhidin ifade ettiği anlamı insanlara ulaştırsınlar diye göndermiştir. Bu husus Kur'an'da şu ayetle ifade edilmektedir. Senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlere şüphesiz benden başka ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmişizdir. Kelime-i tevhidi inanarak ve manasını kabul ederek söyleyen kişi Müslüman olur. Zira bu söz temel iman esaslarını öz olarak içinde barındırır. Allah'a iman ve peygamberlere iman, kelime-i tevhidin içinde söz olarak bulunurken meleklere, kitaplara, ahirete ve kadere iman bahisleri de mana olarak bu sözün içerisine girmektedir. Zira Allah'ın varlığını ve birliğini peygamberler gönderdiğini kabul eden kişi peygamberler aracılığıyla kendisine ulaşan diğer iman esaslarını da kabul eder. Bu durumda kelime-i tevhid Rabbimizin insanlar tarafından bilinmesini istediği en önemli bilgiyi içermektedir. Kainatın yaratılmasındaki sebep La ilahe illallah sözünü ilan ve insanların bu söze icabet etmelerini sağlamaktır. Ancak kamil manada iman sadece yaratan ve yöneten bir ilahın varlığını tasdik etmekle oluşmaz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini tasdik etmekle iman tamamlanır. Kelime-i tevhidi yürekten inanarak söyleyen kişi bütün ilgi ve dikkatini Allah'a yöneltmiş olur, ona teslim olur, onun gösterdiği yolda yürümeye gayret edeceğini ifade eder ve kulluğunu Rabbine en iyi şekilde sunmanın gayretinde olur.